Herkese merhabalar arkadaşlar. Dün bir paylaşım yapmıştım. Çocuğum için birikim hesabını ve bireysel emeklilik hesabını sizlerle paylaşmıştım. Bunu her ay düzenli olarak paylaşmaya çalışıyorum Haziran ayından beri. Burada tabii güzel bir getiri sağlamaya devam ediyoruz çocuğun hesabında en azından. Buradaki amacım tamamen ileride kendisine rahat bir hayat sağlaması. En azından onun hayatını bir nebze de olsa kolaylaştırmak. Bugün bakınca işte 4000 dolar 170 bin lira civarı bir para yapıyor. Bugün için küçük adımlar ama gelecek için, gelecekte onun hayatı için daha iyisi olacağını tahmin ediyorum. Hem dolar birikiminin yanında bir yandan da bireysel emeklilik hesabımız var kendisi için. Burada da doğduğundan beri açmış olduğumuz bir hesap var. Bu hesabı kendisi 3,5 yaşında henüz. Bu hesabı doğduktan birkaç hafta sonra açtı. Eşimin üzerine kayıtlı. Burada da önce 600-700 liralarla başladık. 1000 lira, 2000 lira civarlarına çıktık. Şu an son ödemelerimiz 5000 lira civarında bir ödeme yapıyoruz her ay. Kredi kartından otomatik çekiliyor. Bugün 5000 lira iki kişi dışarı yemek yemeye çıksanız 5000 lira hesap ödüyorsunuz hemen hemen. Bunu da burada biriktirmeye çalışıyoruz. Daha önceki paylaşımlarımı takip eden arkadaşlarımız varsa kendi adıma olan iki tane bireysel emeklilik hesabından bir tanesini sonlandırmıştım. Ülkemizde öyle şeyler oluyor ki yani devlet katkısı için aslında bu bireysel emeklilik sistemi bir nevi kullanılıyor. Yatırdığınız 100 liranın 30 lirasını da devlet ek olarak size katkı olarak sağlıyor. Ama son siyasi gelişmelerden sonra ülkenin bu yaşamış olduğu talihsiz durumlardan sonra bu devlet katkısını belki ülke, devlet tekrar geri isteyecek. Belki tekrar buna engel olacak falan diyerekten bir tane sözleşmemi ben kapatmıştım, sonlandırmıştım. Eşim çocuğun hesabına devam edelim dedi. Burada akmasa da damlasın dedi. İşte aylık 5000 lira, 5000 lira şu an bu şekilde devam ediyoruz. Ben bu paylaşımı yaptıktan sonra özelden birkaç arkadaşımız yazdı. Hangi fonları değerlendiriyorsun? Çünkü burada bugüne kadar ödediğimiz tutarın 82.600 lira olduğunu görüyorsunuz. Ama şu an hemen hemen iki katına çıkmış durumda. 164 bin liraya gelmiş. Bu 3 yılda biriken bir tutar. Burada hangi fonları seçtiğimi sizlerle paylaşacağım ve TEFAS üzerinden fonları nasıl seçebileceğinizi sizlere bahsedeceğim. Çünkü bu TEFAS üzerindeki BEFAS sekmesini, Bireysel Emeklilik Fon Sistemi sekmesini çoğu kişi kullanmıyor. Çoğu kişi telefonundan ya da uygulama bilgisayarından girip bireysel emeklilik hesabına bakıyor. Hangi aracı kurumdaysa, hangi sigorta kurumundaysa o sigorta özellikle kendi fonlarını göz önünde tutuyor. İnsanlar da bilmeden dur şu fonu alayım bu fonu alayım deyip aslında getiri sağlayabilecek fonu burada kaçırabiliyorlar. Yılda 12 kez fon seçme hakkına sahipsiniz. Bence bunu değerlendirin. Yılın 12'si, yani yıl içinde 12 hakkınızı da kullanmasanız bile en az 3-4 tanesini kullanarak dönem içinde, yani sene içinde fonlar arası geçişi sağlamanız kendi faydanıza olacaktır. Ben önce şunu sizle paylaşayım. Burada benim işte iki emeklilik fonundan bir tanesinin şu eşimin üzerine olan Garanti Bankası'nın üzerinden açmış olduğumuz bir bireysel emeklilik sistemi özeti. Burada %35 dış borçlanma araçlarına almıştık. %35 altın fonuna yatırmıştık. %30 da hisse senedi fonlarına yatırmıştık. Burada dış borçlanma araçlarının olmasının sebebi hani para, yani fon olarak, yani paramız burada döviz üzerinden değerlensin. Yani dövizde bir artış olursa buradan payımızı alalım diye düşüncemiz buydu. Bunun yanında altın fonunu eklemeye karar verdik ki bu senenin en iyi getirisini bu altın fonları yarattı. Onun yanında bir de hisse senedi fonlarını ekledik. Bu düşüşten sonra, Mart ayındaki düşüşten sonra aslında, ama hisse senetleri fonları da, hisse senedi tarafı da bir düştü, bir çıktı, bir düştü, bir çıktı. Aslında oradan da çok iyi getiri elde edemedik. Bunu da belki dışlayabilirdik. Aynı şekilde diğer emeklilik fonunda da bu da işte QNB'nin sigortasında tutmuş olduğum fonlar. İşte yine aynı tarz gittik. Altın emeklilik fonu, dış borçlanma ve hisse senedi fonlarından oluştuğunu görebilirsiniz. Burada sadece yapmanız gereken TEFAS sitesine girdiğinizde şu ortada BEFAS yazan yere tıklamanız. Burada tabii daha farklı sekmeler de var. Bunlara daha sonra değiniriz ama bireysel emeklilik fon alım satım sistemi dediğimizde tıpkı normal fonlar gibi bireysel emeklilik fonlarının olduğu bu sayfaya buradan ulaşabilirsiniz. Bakın son bir yıldaki en iyi bireysel emeklilik getirisi sağlayan fon AGA isimli altın fonu. Az önce dedim altın fonları zirvede. Bakın CFA fonu az önce saydığım listede şurada CFA fonu en iyi getiriler arasında yer alıyor. %80 gibi bir getirisi var. Altın fonunda tutarak bir nevi aslında bu getiriden de yararlanmış oldum. Oradaki hem 82 bin yatırıp 182 bin lira olan Bireysel emeklilik sözleşmesinde hem de diğerinde hem Garanti'nin hem QNB'nin ikisi de zaten yüksek getirileri. Niye? Altın bu sene çok fazla artış yaşadı. Bunun dışında dış borçlanma araçları fonu dedik. Bakın burada da çok kısıtlı aslında, 5 tane var. Dövizin artışından da buradan faydalanmış olduk. Bakın Garanti emeklilik %35, QNB %35'e yakın bir getiri sağlamış oldu. Hisse senedi fonları biraz geride kalmış oldu ama bazıları iyi getirenler de var. Orada şöyle baktığınız zaman HES biraz aşağılarda kaldı %31'lerde ama tabii 46, 54'lerde var. Burada tabii teknoloji temalı olanlar, burada tema seçmek isterseniz teknolojiye buradan bakabilirsiniz. Ama direkt hisse senedi fonu olarak baktığınızda yine %30'lar civarında bir getiri sağlamış olacaksınız. Bundan sonra ne yapabiliriz? Şimdi artık altın bence kazandırdığını kazandırdı. Bir süre daha sabit gidebilir. Ben bu ağırlıkta, yani %35 olan altın ağırlığımızı bunu biraz daha %15, %20'lere çekmeyi düşünüyorum. Bunun yerine ucuz kalan BIST hisse senedi fonlarından biraz, yani bu %30'luk ağırlığı %40 civarına çıkarabilirim. %20 altın desek, %40 da desek %60 yapar. Siz araya farklı temalar koyabilirsiniz. Az önce gösterdiğim gibi teknoloji fonu alabilirsiniz ya da daha temettü ödeyen fonlar var. Sürdürülebilirlik fonları var. Bunları ekleyebilirsiniz ama BIST tarafında biraz temkinli olmak lazım. Diğer kalan mesela bu ikisi %60 yaptıysa kalan %40'lık kısmı da ben aslında hazır Amerika tarafı da biraz düşmüşken onu ekleyebilirim diye düşünüyorum. Burada yabancı değişken emeklilik fonları bakın bir yılda %54, 41, 37 getirenler var. Bu aralarda düşmüşken belki onu değerlendirebilirim diye bir düşüncem var aslında. Şu dış borçlanma araçları bunlar zaten genelde Eurobondlara odaklı fonlar oluyorlar. Burada sadece mesela teknoloji sektörü, bu bir önceki videomuzda da paylaştık. Magnificent Seven dediğimiz muhteşem yedili şirketler başta olmak üzere bunlara yatırım yapan fonlar. S&P 500 fonu var. Zaten çok bir seçebileceğiniz bir fon da yok. Eğer yabancı bir içerikli bir fonu istiyorsanız aslında şu iki fonu sadece seçmeniz yeterli olacaktır. Ben de bunlardan ikisinden bir tanesini seçip %40'lık ya da %35'lik o duruma göre değişir.
Oradan bir fon eklemeyi düşünüyorum. Yani özetle şurada BEFAS sayfasına gelip burada hangi fonun ne kadar iyi getiri sağlayıp sağlamadığını görebilir ve sözleşmenizdeki fonları da buna göre seçebilirsiniz. Yıl içinde bu değişiklikleri yapmanızı öneririm. Bakın altın zirvesinden geri döndü. Zirveden geri dönüp de burada bu değişikliği yapabilirseniz işte yabancı tarafa geçebilirsiniz, Amerika borsalarına. Orası artarsa sene içinde para kazanmaya devam edersiniz. Ama hala hep aynı yerde kalacak derseniz getiriniz belli bir yerde sabit kalmaya başlar. Hiç kontrol etmeyen varsa fonlarını, onu da kontrol etmenizi tavsiye ederim. Çünkü ilk etapta açtığınızda e, müşteri temsilciniz sadece bir para piyasası fonu alır ve paranız orada biraz da erimiş olur açıkçası. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.